Güzelliğinizi tamamlayan Hatay kuyumcusu Berlin, Ramazan yolcularını sunar. Ay vay yok artık. Bundan sonra Milay var. Milay'da mis gibi tatlar var. Milay'da sucuğu, çıtır sosisleri, tavuk salamı, tavuk göğsü, su böreği, saç yufka hepsi daha fazlasıyla Milay, Milay, Milay'da Milay.
Evet sayın seyirciler, hayırlı Ramazanlar. Allah kabul etsin. Herkes iftarını bozuyor şimdi. Neredeyiz? Düsseldorf. Festi Düsstanbul. Festi Düsstanbul. Çok güzel bir isim koymuşlar. Düsstanbul yani Düsseldorf İstanbul. Çok güzel. Kenan Gündağ, İzzet Bektaş yönetiminde Düsseldorf'ta ilk süper bir organizasyon. Tebrik ediyorum bu kardeşlerimizi. Herkesin beğenisini kazanmış bu güzel olay. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz şimdiden efendim herkese. Firmalarımızın tanıtımını yapıp bu güzel mekanda söyleşiler yapacağız biraz sonra. Herkes gelecek, soracağız neler yapıyorlar, neler ediyorlar, Ramazan nasıl geçiyor. Tek tek anlatacaklar ve anlatacağız. Ben ve Gökhan Güney. Sevgiler, mutluluklar hepinize efendim. İşte görüyorsunuz maşallah herkes iftar.
Yarim hiç mi insafın yoktur zalim babalı yarim? Şımarık güzel yarim, gözleri mavi yarim. Hiç mi insafın yoktur zalim babalı yarim?
Giray kardeşim nasılsın? İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Musa kardeşim merhaba, merhaba.
İyiyim, teşekkürler.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Şimdi biz bir panayırdayız.
Evet.
yirmi günlük burada bir sizin e, Destiny du İstanbul diye adını doğru herhalde söylemişimdir.
Evet.
Değil mi?
Yani Ramazan Festivali yani.
Yani değil. Şimdi siz evet, Ramazan, Ramazan Festivali bu.
Evet.
Bu su arıtma değil mi? Su arıtma.
Evet, bu bizim su arıtma cihazımız.
Evet, ben bunu evde kullanıyorum, İstanbul'da lafını kestim.
Şebek
Kullanıyorum ve müthiş e, faydalı bir şey. Suyu resmen o sa- e, satılan bildiğimiz marka sulardan daha güzel su içiriyor insana.
Şu yazı ne diyordu abi?
Ne?
Türkçesini söyle abi. Sesli.
suyunuzu aşkla, suyunuzu aşkla içiniz diyor orada.
Suyunuzu aşkla içiniz diyor.
Vay vay.
Şimdi tabii burada evet.
Çünkü Waterloo, he?
Waterlove.
Ee, evet şimdi şeyi sormak istiyorum ben.
Waterloo.
Ee, esas yeriniz nerede burada? Şimdi geçici olarak tanıtım yapıyorsunuz.
Bizim firma merkezimiz Stuttgart'ta.
Evet.
Stuttgart merkezli bir firmayız.
Adres söyleyeyim bir de Stuttgart'ta.
Stuttgart'ta Gaildorf'tayız.
Hı hı.
Ve e, bütün Almanya geneline servis, montaj, bakım hizmetlerimiz mevcut.
Evet.
Her yere hizmet verebiliyoruz, evet.
Yapıyorsunuz.
Ve e, firma olarak e, tabii ki Almanya piyasasında iş yapmak e, biraz daha zor olduğu için biz e, Fresenius'tan onay alarak bu işe başladık.
Evet.
Fresenius her sene bizim cihazlarımızı test ediyor, su kalitemizi ölçüyor. Biz de bu sayede kendimizi ölçüp insanlara e, yararlı bir iş yaptığımızı düşündüğümüz için kendimizi ölçüp daha faydalı şeyler yapmak üzere yola çıktık.
Evet. Evet.
Şu an için e, her şey yolunda gidiyor bizim için. Çünkü insanlar artık su taşımaktan Almanya'da bıkmış durumda.
Evet, doğru. Biz de bıktık vallahi.
E, ve plastik maddelerle, plastik e, maddelerin kullanımıyla alakalı olarak zaten böyle bir bilinç oturmuş bir yerdeyiz.
Evet, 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 evet. Doğru.
Ve plastik maddelerin kullanımından çok e, doğaya verdiği zarar, insan vücuduna verdiği zarar, bunlar çok bilinmese de ve aynı zamanda karbon salınımı, bunu alıp bir de geri götürmekle uğraştığımız için karbon salınımıyla da alakalı problemleri ortadan kaldırıyor.
Evet. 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 Evet.
E, diğer yandan insani olarak baktığınızda da e, daha ekonomik, daha pratik.
Ekonomik tabii yani, bir de elin altında. Bir de şeyi öğrenmek istiyorum.
Tabii çünkü
Şimdi merkez Stuttgart dedik değil mi?
evet.
Şubeler nerede? Ne, hangi şehirlerde? Kaç tane?
Bizim e, bizim şöyle şube bazlı çalışma şeklimiz yok. Biz merkezimize gelen başvuruları alıyoruz. Merkezimize gelen başvuruları e, Almanya genelinde bulunan yüz otuz altı tane teknik servisimize dağıtıyoruz görevleri.
Dağıtıyorsunuz. Ha.
Bu görevlerle gel-, başvuru geldikten sonra bir hafta içerisinde, e, hem işlemler bitmiş oluyor. İnsanları bir hafta içerisinde temiz su kullanmaya ve temiz su üretmeye, e, yönlendirmiş, teşvik etmiş oluyoruz. Ve bu sayede ya, yani bizim şöyle bir şeyimiz var.
Evet.
Ekonomik, pratik ve sağlıklı. Yani, e, insanlara musluğundan temiz su akarken gidip biz sizin musluğunuzdan temiz su akarken size, e, satın alma su satalım desek ne kadar mantıksız gelecekse biz de bu kadar mantıklı bir iş yaptığımızı düşünüyoruz.
Doğru, doğru.
Şunu bir görelim şöyle.
Biz biz evde kullanıyoruz inanın.
Baba.
Şöyle.
Türkiye'de birkaç tane firma var. Hatta biz bir firmaya gittik, reklamını çektik. Onlar da sağ olsunlar e, gelip evde taktılar. E, bakımlarına geliyorlar. Altı ayda bir değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki burada yani ya bizim şöyle bir kampanyamız var.
Prozent de yapıyoruz bu arada. Aylık otuz üç lira.
Ha.
Ee, şu an biz, e, bir indirime gittik. Bu indirimde, e, montajı da dahil ettik. E, montaj dahil aylık otuz üç euroya, yani insanlar aylık elli euroların üzerinde daha fazla ödedikleri için aylık otuz üç euroya sıfır percent finansiyonla insanları bu cihazla kullanmaya vesile ediyoruz.
Getir buraya, getir buraya bak. Geriye bak burada.
Yani kullanmasını sağlıyoruz.
Çok çok güzel ya.
Faizsiz yani, faizsiz.
Çok güzel, çok güzel. Ya elinize sağlık. Güzel
Faizsiz bir şekilde.
otuz üç bu mu?
güzel bir şey yapmışsınız.
Onu, onu demek istiyorum.
Aynen öyle.
Evet, otuz üç euro.
Evet. Şimdi bu otuz üç deyince Mersin zannetti de. Peki.
O da olur. O da bizim bir <laughs> ilimiz.
<laughs>
Sen ne diyorsun bu olay için?
Musa kardeşim, evet.
Biz bu olay için dedi, bizim arkadaşımız, arkadaşımız dediği gibi yani bir sağlıkta bizim ilk hedefimiz sağlık, tabii ki ekonomi ve bu işin servis e, desteği çok zor olduğu için biz bu yöne çok kafa yorduk ve yüz otuzun üstüne yüz altmışa yakın bizim servis teknik bütün Almanya geneli her yere biz bu arada servis yapabiliyoruz. Ve bu ve bu çok büyük bir problem aslında.
Evet, evet.
Bazı firmalar
Dışarıdan satın aldığımız sudan daha da güzel bu. Değil mi?
ya tabii ki bu
Size bir şey, ben e, lafını kesiyorum.
Berrak.
evet.
Ee, biz taktırmadan önce inanın haftada altı yedi tane damacana diyorlar büyük.
Evet.
altı yedi tane damacana kullanıyoruz.
Burada öyle bir şansları da yok insanların. Damacanayı getiriyorlar ev-, evlere Türkiye'de. Burada herkes gidip kendi satın alıyor. Bir de onu biriktiriyor, çöp poşetlerinde geri getiriyor falan.
Yani evet getiriyorlar, doğru. Doğru. Ama yani bir de para abi, yani bugün damacana yirmi dört yirmi beş lira olmuş Türkiye'de.
Tabii.
Şimdi, şimdi Almanya'da tabii ki ekonomi, para yönü çok önemli ama paradan da ziyade bir zaman var Almanya'da. Bunu gidip alıyoruz, götürüyoruz, getiriyoruz.
Kardeşim bu çeşmeden akan suya bağlanıyor değil mi bu?
Evet. Evet.
Çeşmeden akan suya bağlanıyor. O suyu süzüyor abi, onun içinde ne varsa tertemiz bir şekilde sana diyor ki içecek şekilde yemeğini onunla yapıyorsun, çayını onunla yapıyorsun, her şeyini onunla yapıyorsun.
En güzel şekilde tabii. Ne diyoruz? Markamız neydi efendim?
Waterlove.
Hep beraber canlı üç dört.
Waterlove.
Waterlove.
Waterloo.
Nerede bunun merkezi?
Stuttgart'tayız.
Stuttgart şubeleri var mı?
Şubelerimiz şu an yok.
Şüphe yok işte, anlattığı gibi.
Yok.
İki tane aslan gibi delikanlı beyin, değil mi?
İnternetle
Evet.
Helal olsun.
herkesin evine gidip montaj yapılan bir işti.
Biri Musa.
Bu böyle satılıp da hadi git de, denmez.
Tabii bir de yani e, hastalıklar var.
Montajı.
Pandemide mesela insanlar su bulamadılar, marketlere gidemediler. Ama su arıtma cihazı kullanan insanlar kendilerinin daha şanslı olduklarını gördüler.
Evet.
Bu da bir, yani birçok bakış açısı var bunun mantıklı olduğuna dair. Ama burada en önemli olan kendi üretiyorsun, üreten kazanıyor.
Evet.
Evet, mamullerimizi görelim şimdi.
Peki.
Coşalım, oynayalım.
Normalde bu şekilde kullanılıyor. İçini göresiniz diye. Evet, içi görünsün diye onu o şekilde kullanıyorlar.
Bu siyah, bu beyaz, bu siyah.
Şimdi bunu atalım. Siyah var, beyaz var. Bir daha alalım bu bunu. Alalım bunu. Evet. İçini görsün diye herkes bunu böyle çıkartmışlar.
Tek musluk kullanılır. Paketten çıkan budur. E, fakat e, şu musluk yardımıyla burada Osmanlı tarzı yaptırdığımız kendimize özel musluklar var. Bu muslukla sağ tarafta sıcak soğuk, sol tarafta arıtma suyunu kullanabileceği bir musluk üretmiş olduk. Bu da yani tek bir muslukla içme suyu ve sıcak soğuk suyu çözebildikleri bir nokta.
Evet. No, normalde Türkiye'de iki tane muslukla, yani arıtmanın musluğu ayrı oluyor.
Evet. Evet, bizde de ayrı olabiliyor fakat biz istedik ki insanlar böyle severek severek mutfak yaptırıyorlar.
Normal. Hepsi bir olsun, bir olsun.
Orada iki tane musluk göreceğine kendine e, yakıştırdığı, istediği renkte, desende, şekilde muslukları ürettik onlar için ve şu an onların kullanımına sunuyoruz yani.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Sağ ol.
Herkes güle güle
Çok
Şunu da
kullansın.
teşekkür.
eklemek istiyorum. Ayrıca biz beş sene garanti veriyoruz ürünlere.
Oh ne güzel.
beş sene. Normalde iki seneydi.
Ne güzel.
Bunu biz firma olarak beş seneye çıkarttık.
Şeyin dediği gibi, Seda Sayan'ın dediği gibi çıkın çıkın gelin. Evet. Şuradan ben bir de bu bu iş var. Nereden? Ha buradan. Buz gibi su. Arıt, arıtılmış değil mi bu su?
Evet, evet.
Aa bak arıtılmış su.
Ver ben de doldurayım.
Gel bana doldur, çok güzel.
Doldur kardeş doldur içelim. Hepsi Water,
Waterlove.
Bak şimdi.
Waterloo.
Bunun yani bunun şişe şişe suyundan hiç farkı yok.
Waterloo. Su aşkı. Evet. Su aşkıymış.
Belki daha güzel, yemin ediyorum.
Waterloo Germany.
Beyefendi, su aşkı.
Tabii ki, tabii ki.
Güzelliğinizi tamamlayan Hatay kuyumcusu Berlin, Ramazan yolcularını sundu.
Yerin gönlümde mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor deniz.
İlk kurşunu buradan attık düşmana, özgürlüğün.